Hüseyin abi hoş geldiniz.
Sağ ol.
Nasılsınız?
Sağ olasın Fatih'im. İyiyiz elhamdülillah.
Abi Efendi Hazretlerimizin Kıbrıs'la ilgili herhangi bir malumatı var mıydı?
Evet, bin dokuz yüz elli sekiz Eylül ayı Kısıklı'da misafirhanede otururken Efendi Hazretlerimizle bir cip geldi. Lantuvar bir cip. İçinden dört kişi indi. Konyalı, Nazif Çelebi, Refik Burungöz, Süleyman Kuşçallar diye İstanbul'un meşhur zatlarından. Efendi Hazretleri Kıbrıs için talebeler kaleyanda, ya Taksim ya ölüm, üniversite talebeleri Kıbrıs için bir harp olacak mı diye soru sordular. Efendi Hazretlerimiz Türk ordusu oradan bir yer alacaktır. Kıbrıs Anadolu için çok elzemdir. Ay olmadan meyvamızın tadı ve rengi olmazsa Kıbrıs olmadan da Anadolu'nun güvenliği olmaz. Ama halkı için bu mücadeleye değmez. Şarap işçisi olarak Anadolu'dan götürülen cinganelerdir. Ama Kıbrıs çok önemlidir. Orayı bırakın da doksanlı ve iki bin yıllarında Rusya dağılacak. Kafkasya'nın ve Türkistan'ın bahadır çocukları ecdatlarına layık bir şekilde devletlerini kuracaklar. Sizler ve ben görmeyeceğim ama şu evladım görecektir diye beni göstermişti. Arkadaşlar dışarıda Ödemişli Ziya Bilgiç, yani Sungurluoğlu dediğimiz arkadaş, birkaç arkadaş ya sen çok yaşayacaksın diye de boynuma sarıldılar. Hakikaten e, Rusya'nın on sekiz devlete dağıldığını da gördüm Fatih.
Abi kardeşlerimize dua eder. Dua bekleriz inşallah.
Dua hep müşterektir. E, Ehli sünnet vel cemaatın terakki ve tealisi için sevdasında bulunduğumuz iman, İslam, ahlak-ı Muhammedi'nin neşri tamiminden ayırmasın.
Amin.
Hepimizi doğru yoldan ayırmasın.
Amin.
Hizmette daim kılsın kardeşim. Allah sizlere de uzun ömürler versin.
Amin.
Billahi Fatiha.
Allah.